Sevgili öğrenciler, dersimize hoş geldiniz. Okuma yazma derslerimize son süratle devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde C harfini öğreneceğiz. C harfiyle ilgili hemen küçük etkinliğimizi yapalım. Sonra dönüp bunu yazmasını, okumasını öğreneceğiz. Resimlerdekilerin hepsinin ilk harfi C harfi. Bunları söylerken zaten bunu göreceğiz. İsimlerini söyleyelim. Civciv, ceviz, cüzdan, can yeleği. Bir daha söyleyelim. C harfi kulağımıza biraz daha aşina olsun. Civciv, ceviz, can yeleği, cüzdan. Şimdi C harfini geçiyoruz. Bu gördüğümüz C harfi. C harfi, C harfi Ç harfine çok benziyor. Sadece noktası yok. Büyüğünden başlayalım. Bunu tek hamlede yapacağız. Büyüğünü iki satır arasında yapacağız. Yani şu aralıkta yapacağız. Bir ve bitti. C. Bir bitti. C. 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 Ve büyük C sesini yazdık. Bunu yazdıktan sonra küçük C sesine geçeceğiz. Bunu da aynı doğrultuda, aynı yönde yazacağız. Yazması da aynı şekilde zaten. Sadece bunu yazarken dikkat edeceğiz. Kırmızı iki çizginin arasında yapacağız. Üstteki ve alttaki satır boş kalacak. Bir, bu kadar. Bir. Bir hamlede C harfini yazıyoruz. C, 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 C. Evet, harfimizi yazmayı öğrendik. Şimdi de daha önce öğrendiğimiz harfler ile C harfini yan yana yazarak okuyacağız. Bütün harfleri yazarken her zaman iki heceli harfleri yazdık. Şimdi de aynısını yapacağız. E, C, Ec, A, C, Ac, İc, Oc, Uc, Üc, Üc, Öc, Öc, Ic, Ic. Şimdi de ilk başta C sesini yazacağız. Sonra da öbürlerini yanına yazarak okuyacağız. Hemen ona geçelim. C, C, E, C, C, G, Co, Cu, Cü, C, C. İki harfli hecelerimizi bitirdik. Bunlar çok önemli. Bunları her zaman iyice okuyun. Defterinize iyice yazın ve aklınızda dursun. Bunları gördüğünüz zaman hemen C, C, C diye hızlıca okuyabilmelisiniz. Eğer bu şekilde yaparsanız zaten çok kolay bir şekilde okumayı da yaparsınız. Ve şimdi de C harfinin içinde bulunduğu üç harfli heceler ya da kelimeler yazalım. Önce Cem ismini yazalım. Cem bir erkek ismi. O yüzden büyük C harfiyle yazacağız. C, M, Cem. Can. Can bir insan ismi yine. Can. Kuşlar öterken cik diyor değil mi? Şimdi de onu yazalım. Cik. Cik. Cız. Cız. Şimdi de cümle yazmaya geçiyoruz. Birkaç tane cümle yazalım. C harfini daha iyi öğreneceğiz. Cümlelerimizi yazalım. Can su. Can su. İkinci heceyi her zaman farklı kalemle yazacağız. Bu şekilde birbirinden ayrı görünse daha iyi aklınıza kalacak çünkü. Cansu iz C. İzci oldu. Ol du. Du. Nokta. Cemil C Mil. Mil. Cemil bilmece bil me C. Bilmece çöz. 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 İnci. İn ci. Sıcak. Sıcak. Cak. Çay. Çay. Çay içme. İçme. Cümlemiz bittiği zaman her zaman sonuna nokta koyacağız. Diğer cümlemize geçelim. Burcu. Burcu. Cu. Burcu. İncir. İn. Cir. Cir. Yedi. Ye. Di.
Son cümlemiz A, C, M. A, C, Mi. Acemi camcı. Camcı. Acemi camcı camı camı kır kır nokta. Şimdi de C harfinin içinde bulunduğu bir okuma parçası okuyacağız. Hazırsanız başlayalım. Sizler de benimle birlikte okuyun. Her altına çizdiğim heceyi teker teker okuyacağız. İz, ci, ler, çan, ta, la, rı, nı, al, dı, lar, sırt, la, rı, na, tak, tı, lar, yolculuk, başladı, gece, olmuştu, izciler, yorulmuştu, çadır, kurdular, yattılar, u, yu, dular, i, yi, ge, celer, izciler, iyi, geceler. Sevgili öğrencilerim, bu dersimizde C sesini öğrendik. Bir sonraki dersimizde P harfini öğreneceğiz. Ona gelene kadar bugün öğrendiğimiz heceleri özellikle çok iyi öğrenmenizi istiyorum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.